The Sims iki serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Herkese yeniden merhabalar sevgili izleyicilerim. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki bölümde görmüş olduğunuz çiftin arasında çok ateşli bir vuhu oldu ve bebekleri oldu. Yani bebeklerinin olup olmadığından emin değildim. Ancak kızımızın midesi bulanıp kafasından e, bebek şeyleri çıkınca tamam dedim, artık kesinlikle hamile. Hemen oyunu başlatmak istiyorum. Şimdi bu bölüm E, benim aslında gerçekten çok fazla istediğim bir şey gerçekleşti. Kamera arkasındayken birkaç düzenleme yapıyordum ve o ara e, önemli bir şey oldu. O da ne oldu biliyor musunuz? Hemen göstereyim sizlere. Hani önceki bölümde bir kadın vardı ya, böyle e, oldukça değişik tipli bir kadın. Biz bir yere gitmiştik hatta, orada şey demiştim. Lamba getiren bir kadın var. O lambayla dilek tutuyoruz. Bunu oyunda nasıl yapacağıma dair hiçbir fikrim yok ve gerçekten bunu çok istediğimi söylemiştim. Ve artık, bu arada bunlar var mıydı ya? Şimdi fark ettim. Ha, yokmuş sanırım, yeni çıkmış. O kadın geldi. Şu an e, ekrana da fotoğrafını koyacağım. Gizli bir şekilde evimize geldi ve bize bunu getirdi. Çok heyecanlıyım çünkü bu lambadan çıkan e, cinden bir şeyler isteyeceğiz. Üç tane dilek hakkımız olacak. Bakalım başımıza neler gelecek, gerçekten çok merak ediyorum. Bu bölüm bunu yapacağız. Hemen oyunu tekrar başlatayım. Aa, ben bunu masaya koyarız diye düşünmüştüm. Ben bunu nereye koyacağım? Harika. Şimdi lamba için bir masa gerekiyor. Yani yerde kalmasın diye dedim de yerde mi kalsa acaba? Tekrar bir masa deneyeyim. Eğer olmazsa artık yerde bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Mesela şu olur mu? Galiba böyle durmuyor. <laughs> Allah Allah, çok ilginç. Tamam neyse, böyle dursun o zaman. Kahve içince inanılmaz derecede titriyoruz ya. Onu yapmayacağım, vazgeçtim. Burayı bir temizleyelim. Çünkü kustukça orada bir şeyler olmaya başladı. Eve temizlikçi gelmişti zaten. Temizlik yaptı ama gitti. Ee, ev tekrar maalesef ki kirlendi. Bugün normalde şöyle bir düşüncem de var. Eğer bölüm sonlarını doğru yaparsak güzel olur. Yani yapmayı düşünüyorum. Şimdi ilk olarak alışveriş yapmak için markete gitmem lazım. Yani sebze falan almam gerekiyor. Onun dışında bir de tatil planım var. Bunu önceden söylemiştim sizlere, tatile gideceğiz diye. Bunu hallettim. Yani tatile gideceğiz ancak ya bu bölüm sonucunda ya da bir sonraki bölümde de bunu yapabiliriz. Şu an çok emin değilim. Bu arada ben bu arkadaşı aileden çıkardım ama oyun sürekli buglanıyor ve tekrar geliyor. Hii, bakar mısınız? Hamileyiz ya. Normalde Sims serisinde şöyle bir şey oluyordu ya, mesela çilek yediğinde falan işte e, kız bebek oluyordu. Erkek bebek olması için hangi meyve yiyorduk onu hatırlamıyorum ama çilek yiyince ve pop müzik dinleyince mi? Öyle bir şey olması lazım.
Yani bunu da burada denemek istiyorum açıkçası. Bakalım nasıl yapacağız, bir fikrim yok. Öncelikle markete gitmek istiyorum. Markete gidip gelelim. Ve daha sonrasında şu görmüş olduğumuz lambayı kullanacağız. Çok heyecanlı. Markete gitmem lazım çünkü bunu yapacağım. Şu an ses geliyor mu bilmiyorum ama <laughs> inanılmaz derecede öksürüyor. Ya evden göndermek istiyorum. Evden göndermiştim zaten. Bakar mısınız, oyun bug'lı ya. Yani eski bir oyun. Bu tarz şeyler olabiliyor. Kaydediyorum. Sonrasında tekrar evde beliriyor. Bunu çözmeye çalışacağım mutlaka. Kim sana dedi duş al diye? Hadi duştan çıkar mısın acilen? Gel şurayı tekrar temizle. Tamam, orayı tekrar bir temizleyelim. Bak. Adam kendi evi gibi ku- kullanıyor gerçekten. Yani hiçbir şekilde ona engel olamıyorum. Sims ikideki hayvanlar o kadar gerçekçi ki bence, yani Sims dörtte böyle değil zaten ama Sims üçte de böyle değil. Yani Sims ikideki hayvanlar inanılmaz iyi görünüyor. Bunu fark ettim. Bayağı gerçekçi tipleri var. Kitty. Evet, yabancı birini gördüğü için mutlu değil. Senin maman duruyor mu? Aa, maması bitmiş. Hemen dolduruyorum tatlı çocuğum. Hiç merak etme. Ee, ve artık gideceğiz. Arka bahçemiz var. Bahçeye birkaç tane domates ektim. Sonra dedim ki boşluk kalsın. Aa, domatesler. Sulayalım domatesleri. Sonra bir iki tane boşluk bıraktım dedim. Artık oraya da başka şeyler ekleriz. Bunlar havadan dolayı galiba. Hava soğumaya başladı da. Ne kadar gerçekçi. <laughs> Bahçemizdeki ağaçları buduyoruz, çiçekleri falan. Ya artık bir gider misin? Pe- Bak bana çiçek verecek bence. Bana çiçek verecek diye sallamam. <laughs> Hayır, sanki bizden bir şey isteyecek de sürekli peşimizde dolaşıyormuş gibi. Ama artık gitmen lazım. Lütfen git. Neyse hadi yardım ediyorsun, iyi bari. Belli ki bu uzun sürecek ya. Ben gideyim. En iyisi gideyim. Ee, hemen taksi çağıralım. Aa, yine kusacak. Yine kusacak, kediden geçemedi. Bu hamilelik bizi çok kötü etkilemeye başladı. <laughs> Ama karnımız hiç belirgin değil. Acaba kaç sim günü sonrasında doğuyor? Bunu da bilmiyorum. Hemen bir taksi çağıralım. Sebze almam lazım acilen. Sebze hiç yok evde. Sadece domates var. Domates dışında hiçbir şey yok. Hayır, romantizm zamanı değil lütfen. <laughs> Şimdi market neredeydi? Unuttum. Üzgünüm ama Burada mıydı? Bir şöyle bir bakayım, isminden hatırlarım herhalde. Tamam, buldum. Buradaki. Hadi artık biz gidiyoruz. Fazlasıyla bugün işimiz var. Ve lambadan güzel şeyler isteyeceğim. Ay kar yağıyor. Oyunda karlı havayı da göreceğim. Mutluyum. Gidiyoruz. Oyunda bütün mevsimleri hemen hemen gördük. Yani sonbaharı gördük. Yazdan başlamıştık galiba zaten. Ee, ve kış mevsimine geldik. Çok güzel. Bakalım oyunda daha neler göreceğiz. <laughs> Evet, markete geldik. Çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz burada. Sadece benim sebze almam lazım ama hazır gelmişken belki buzdolabı içinde bir şeyler alabilirim. Ee, şimdi bunun dışında başka market de vardı ya, bak hatırladım şimdi. İki tane market indirmiştim. Onlardan bir tanesi buydu. Diğeri de daha küçüktü aslında. Şimdi buradan hemen alalım. Alışverişimizi yapalım. Fullesek mi acaba? Kaç oluyor? altı yüz. Ee, alalım ya altı yüz. Ya da çok mu fazla? Orta olsun. Teşekkür ederiz. Pardon hanımefendi, alışverişime devam edeceğim. Buzdolabından e, bir şeyler almam lazım. Nerede buzdolabı? Heh, tamam, şuradaymış. Dur bakayım burada neler var. Burada dondurulmuş bazı gıdalar var. Burada da aynı şekilde. Bütün paramı veriyorum. Neden? Çünkü lambadan para isteyeceğim. <laughs> Yani üç tane dilek hakkım varsa e, bildiğim üzere bunlardan bir tanesi mutlaka şey olacak. Para. Yani daha çok zengin olmak. Zengin olup çok büyük eve ve güzel yere taşımayı düşünüyorum. <laughs> Umarım bunu başarabiliriz. Buyurunuz efendim. Teşekkürler. Ses, burada bir şeyler oluyor. <gasps> Hayaletlerden bahsediyorsun. Oo, bu kadının saçlarının güzelliği peki. Aa, adı Melody mi? <laughs> Güzel bir isim. Bak bak orada da bir şeyler yapıyorlar. Sanki bu kadını daha önce gördük mü? Yani bu tarzda birini gördüğümü hatırlıyorum da. He, ateş yakma şeyi. Gel gel tamam, bununla uğraşalım. Hazır orada kimse yokken. Burada birileri var. Bir şey yapamıyorum.
Kramu! Chobanako.
Kadın orada binmiş. Sallanmıyor da herkesi engelliyor. Dur bakayım şunu yakıp da gidelim. Yalnız bu ateş fazla büyük değil mi? Bu biraz beni korkuttu. <laughs> Yani o kadar büyük ateşin içerisinde şu kadar küçük bir marshmallow. <laughs> Bilemedim. Yanmadan gidelim de sıkıntı olmasın. Kendileri gelir. Bak orada takılıyorlar zaten. Oraya da gelirler. Fakat biz şimdi evimize gidiyoruz. Zaten alışverişimizi yaptık ve artık eve gidelim. Perileri neden görmüyorum ya? Nerede periler? Cadılar, periler.
Hmm.
Ee, eve gidiyoruz. Evet. Eve gidelim. Çünkü evde önemli şeyler yapacağız. Bir de zaten geç oldu artık. Eve gidip uyuyalım. Evet, farkındayım, uykun var. Hemen gidiyoruz tatlı kızım. Şimdi evimize geldik. Yalnız ya bu adam hala burada. İnanamıyorum. Neyse, en azından ev işlerine yardım ediyor. Böyle düşünelim. <laughs> Evimize geldik. Yalnız saat bayağı bir geç oldu. O yüzden ki Carla'nın da zaten uyuması lazım. O yüzden biraz kedimizle ilgilendikten sonra şey yapalım, gidelim. Günün on beş saati kusarak geçiriyor. Nasıl bu kadar midemiz bulanabilir? <laughs> Karnımızda ne taşıyoruz böyle? Evet, güzel güzel temizliğimizi yapalım. Beyefendi, flörtümüz. Bunu kamera arkasına düzeltmem lazım. <laughs> Neyse, en azından evde oda arkadaşı gibi takılıyor. <laughs> Bak bak, öpücük istiyor. <laughs> Dur bakayım, bizim aldıklarımız nerede? Daha Sims iki varken Sims üç diye bilgisayarda oyun olması. <laughs> Mükemmel bir ayrıntı. Evet, artık yatalım. Çok fazla geç oldu. Oo, takılıyor. E A'de takılıyor. Hadi hadi artık yatalım çünkü gerçekten çok fazla uykumuz var. Ve Carla uyuduğuna göre sabah olunca tekrar görüşürüz. Oha, kar yağmaya başladı. Her yer kar oluyor. Süper. Yani oyunda bu halini de gördüm ya. Sevindim. Evimiz, yollar, her yer kar. Ah be, dışarıda tatlış bir köpecik var. Bu arada Jean iyileşmiş. Şimdi yukarıda bildirim geldi. Tekrar diyor sağlığına kavuştu. <laughs> Ne kadar tatlı yatıyorlar. Herhalde uyandığında evet karı gördüğü için tepki verecek. <laughs> Simler, şu an size ses geliyor mu bilmiyorum ama simler horluyor. Hayır ya, yine mi karnımız? Yine midemiz bulanıyor. Ah, kar yağıyor ya, dışarı bakıyor. Ah diyor, hava soğuk, yarın nasıl işe gideceğim ama ah dur pardon, ben yarın işe gitmiyorum. <laughs> Çalışmıyorduk gibi. Tamamıyla ayrıntılarla kaplı bir oyun ve simlerin her verdiği tepki birbirinden güzel. Şu an bakar mısınız? Ne oldu? Hah! Karnı büyüdü. Çocuğunuz artık dört aylık. <laughs> Ya bu kadar uyumlu bir çift olmamalısınız. İkinizin de pijamalarının renginin mavi olması peki. <laughs> Şöyle bir fotoğraf çekeyim, çok tatlı duruyorlar. E hadi siz niye tekrar uyandınız? Gel tekrar uyu, takıl. Karnı büyüdü ya, yürümesi bile değişti. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, adam tekrar şey girmiş. Ah diyor, hamileyim. Çok mutluyum. Sonunda bir bebeğim olacak ve karnım yavaş yavaş büyümeye başladı. Ama artık gel biraz dinlen. Eşimiz nerede? Beyimiz nerede? Gerçi henüz sevgiliyiz sadece ama.
Her yer tamamıyla kar olmuş. Sabahki halini merak ediyorum. <laughs> Yalnız tipimize bakın ya. Yani <laughs> o kadar hamile olduğumuz belli ki kızımın kıyafetleri bile artık bir anne kıyafetine dönüştü. <laughs> Burada yemeği var zaten. Yemeğini yiyebilir. Bak oyuncakların da var. Ha, kapıda köpek var. Ondan mı korktu acaba? Neden? <laughs> Şu an neden ağladığını anlamadım. Herhalde annelikten dolayı kendine şey hissetmeye başladı. Şu an gerçekten onu anlamıyorum. Neden böyle yaptı acaba? Neyse sabah oldu. Tamam, güzel. Öncelikle, öncelikle e, yatağımızı bir düzeltelim ve kediciğimiz galiba şey yapmak istiyor. Hani dışarıda takılmak istiyor. Tamam hadi gel. Diyor ki dışarıda dolaşabilir miyim diyor anladığım kadarıyla. Yalnız kediler kendi mi dışarıda dolanıyor yoksa biz mi bunu yapıyoruz onu bilmiyorum. Hadi sen git bir dolaş bakalım. He, ona tuvaletini yaptırmayı <laughs> gösteriyor. Şimdi yatağımızı düzeltelim. Dışarıda harika bir hava var ve çok güzel. Ee, hazır bu mükemmel havada ki havanın rengi mi değişti? Yani yine oyunla alakalı farklı bir sebepten dolayıdır diye düşünüyorum. Yoksa şu an bu renk, yani mor pembe olmasının sebebini anlamadım. Şimdi yatağımızı değiştirdiğimize göre, yani düzelttiğimize göre ki kediciğimize söyleyelim dışarıda kendisi dolaşabilir, gezebilir. Birlikte mi gidiyorsunuz yoksa... <laughs> Birlikte mi gidiyorsunuz yoksa sen kendin mi gideceksin? Oo. Kardaki durumuna bakın. Ne? Kar neden gitti tekrar? Şimdi dur bakayım, onu bırak. Gel bakalım buraya. Kediciğimizden kokular geliyor. Galiba onu temizlememiz lazım ya da burayı temizlememiz lazım. Şimdi lambayı satabiliriz ya da... Ha, temizlikçi geldi değil mi? Tamam, süper. Gel gel. Temizlikçi hanımefendi bize yardım edecektir. Ya biri mi öldü? Ne oldu? Bu kız niye bu kadar ağlıyor? Şimdi gelelim en önemli yere. Lambayı satabiliriz ya da onu ovalayabiliriz. Hadi bakalım gel. <laughs> Asla ağlamasına engel olamıyorum. Evet. Çok heyecanlıyım. Oh. Oha işte. Ya <laughs> işte bunu bekliyordum. Bir önceki bölümden beri bu beyefendiyi bekliyordum ve sonunda karşımda lambayı ovaladık ve lambadan bu şekilde bir cin çıktı. Şimdi ondan bazı isteklerimiz olacak. Evet, buyurun diyor. Ne istersiniz acaba? Bir dakika, kameram.
Diyor ki ben çok güçlü bir cinim. Benden üç tane dilek hakkın var diyor. Benden ne istersin? Uyumak, <laughs> dinlenmek. Şimdi ondan ne isteyebiliriz? Aslında çok fazla bir isteğimiz yok. Sadece kısıtlı şeyler var. Şimdi ondan ne isteyebiliriz? Bana e, bir servet ver, güzellik ver, bana uzun bir hayat ver. Ölümü aldatabilmem için bana büyük bir güç ver ve bana huzur ver. Bana uzun bir hayat ver diyor. Bizim şu an buna da ihtiyacımız yok. Yani servet vermek, huzur ve ölüm. Bence kesinlikle para isteyelim ya. Şimdi bu şıklar içerisinde en uygun olan şey para. Para isteyeceğim. Evet. Senden para istiyoruz.
Judabeth Frads, una placket.
Aha veriyor.
Oh, ho, ho, ho.
Hani? Oha!
Lock.
Oha! Oha! Kocaman para verdi bize. Wow. Kesinlikle parayı al. Şimdi var ya o kadar yani çok bundan beklentim büyük. on bin simoleon mı? Gerçekten on bin mi sadece, yoksa ben yanlış mı gördüm? <laughs> Sadece on bin verdi. Tekrar para isteyelim. Hadi senden tekrar para istiyoruz. Bu sefer daha fazla vermen lazım. Ya koskoca dünya çapında ünlü birisi. <laughs> Bakayım şimdi ne kadar para verecek. Şimdi ondan tekrar para istedim. Ah güzel. <laughs> Tekrar geldi. Oo süper. Tamam hemen parayı al. Pekala. Ee, onu tekrar gönderelim. Var ya zengin olacağım. Zengin olacağım. Tekrar bir para istersem bu sefer kesinlikle zenginim. İki kez para istedik ve e, bize on bin.
Oh!
Ne?
Oh, man.
Nasıl yani? Neden tekrar para geldi? Ben... Oha çok iyi. Acaba bundan daha fazla mı para kazanacağız? Şu an var ya bütün resim mesim yapmayı her şeyi bırakıyorum.
Is a room?
Kocaman bir eve taşımayı düşünüyorum. <laughs> Harika. Tamam tekrar bu parayı al. yedi bin mi? Gittikçe düştü ve tekrar bir şey istersem hangisini isterim bilmiyorum. Bir tane dilek hakkımız kaldı yanlış hatırlamıyorsam.
Aa, anladım şu an galiba. Sürekli bize para mı gelecek böyle? Ben de diyorum ki on bin neden az? <laughs> Var ya, çok iyi. Daha büyük bir eve taşınabiliriz. Tatilimizi aylarca tatil yapabiliriz ve bebeğimiz için mükemmel bir yani gelecek kurabiliriz. Çok iyi oldu. Pekala, artık bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.